Aşağıda verilen şekilde bir hayvan hücresinin mitoz evrelerinden biri gösterilmiştir. Buna göre bu mitoz evresiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Metafaz geçirmektedir. Bakıyoruz arkadaşlar. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış. Kutuplara doğru çekiliyorlar. Yani anafaz. Bu evrede kromozom sayısı 4'tür. Biliyoruz ki kromozom sayısı anafaz evresinde 2 katına çıkar. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kromozom var. Yanlış. Oluşan yavru hücrelerde 8 kromozom vardır. Böldük şunu. Bundan bir hücre oluştu. Buradan bir hücre. 1, 2, 3, 4 kromozom vardır. Yanlış. Gelişmiş bir bitki hücresi olamaz. Sentrozomu olduğuna göre, ipliklerini sentrozom oluşturduğuna göre doğrudur arkadaşlar. Homolog kromozomlar ayrılmaktadır. Hayır. Kardeş kromatitler ayrılmaktadır. Onun için cevabımız D. Amerikan bizonunun karaciğer hücresindeki kromozom sayısı 2n eşittir 30'dur. Bu canlının vücut hücresinin mitozuna ait bazı evrelerindeki kromozom sayısı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Profazda kromozom sayımız değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Yani 30 olması gerekiyor. Metafazda kromozom sayısı değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. 30'da devam etmesi gerekiyor. Ama anafaz evresinde geçici olaraktan iki katına çıkıyordu. 30, 30, 60 doğru cevabımız D oluyor. Aşağıdaki şekilde bir hücrenin mitoz sırasında gerçekleşen metafaz evresi verilmiştir. Buna göre olaylarından hangileri bu evreden önce gerçekleşmez diyor arkadaşlar. Bir replikasyon, biliyoruz ki replikasyon mitozdan önce, mitoz evrelerinden önce interfazda gerçekleşiyor. Yani önce diyelim şöyle. Sitokinezde biliyoruz ki mitozdan sonra gerçekleşiyor. S diyelim. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin kaybolması ise arkadaşlar nerede gerçekleşiyor? Biliyorsunuz ki profazda, yani Ö. Önce profaz yazayım şuraya, bilelim. Sonra Ö diyelim. Hangileri önce gerçekleşmez? Yalnız 2 sitokinez gerçekleşmez. Cevabımız B.
Aşağıdaki şemada bir kromozomun şekli verilmiştir. Bu kromozom ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. 1. İki kardeş kromatite sahiptir. Biri şu, biri de bu olmak üzere iki kardeş kromatite sahip. Doğru arkadaşlar. İki homolog kromozomdan oluşur. Hayır, şurada aynı boyda, aynı özelliklerde bir kromozom daha olsaydı kardeş homolog kromozomdan bahsedebilirdik. Şu an yanlış. Mitotik evrede eşlenmiştir. Hayır, eşlenme interfaz evresinde olur. İnterfaz evrede mitotik evreden önce gerçekleşir. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız 1 A. Aşağıdaki şekilde belli bir bölünmenin evreleri verilmiştir diyor arkadaşlar. Şekle göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım 1, 2, 3, 4 kromozomlu bir hücrenin profazı, metafazı, anafazı, telofazı tekrar yine 4 kromozomlu hücre oluşmuş. Yani mitozdan bahsediyoruz. Bölünen hücrenin kromozom sayısı 2n eşittir 4'tür. Evet doğru. Oluşan yavru hücreler kalıtsal olarak birbirine aynısıdır. Neden? Mitoz bölünme olduğu için. Bölünme eşeyli üremenin temelini oluşturur. Yanlış. Eşeyli üremenin temelini mayoz oluşturur. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 yani. Yukarıda verilen grafiklerden hangileri mitoz hücre bölünmesi sırasında kromozom miktarındaki değişimleri gösterir diyor arkadaşlar. Birincisi baştaki kromozom sayısıyla sondakinin aynı olması gerekiyor. Fakat ikinci de yarıya düşmüş. Bunu kabul etmiyoruz. Birinci grafiğimize baktığımızda bir kere çıkmış ama iki kere düşmüş. Böyle bir şey de söz konusu değil mitoz bölünmede. Evet, kromozom sayısı başta ve sonda aynı kalmış dördüncü grafikte ama hiç değişmeden sabit bir şekilde ilerlemiyor mitoz bölünme boyunca biliyorsunuz. Biliyoruz ki mitozun en azından anafaz evresinde geçici süreliğine iki katına çıkıyor. Sonra tekrar iniyor ve böylece kromozom sayısı sabitlenmiş oluyor. Yani değişimleri tam olarak gösteren grafiğimiz 3 A şıkkı. İnterfaz sürecindeki bir hücrede ifadelerinden hangilerinde artış gözlenir diyor arkadaşlar. Bir kromozom sayısı, hayır kromozom sayısı değil. DNA kendini eşliyor, DNA iki katına çıkıyor. Yani 46 kromozomumuz varsa 46 kromozom sayısıyla devam ediyoruz. DNA miktarı DNA kendini eşlediği için evet. Yüzey hacim oranı arkadaşlar bu tür sorularda şöyle yapın demiştim. Hacim artıyor mu? Evet, çünkü bir sürü madde yapılıyor, hücre büyüyor. Bu arttıkça bu oran, yani payda arttıkça bu oran azalacağı için bu da yanlış. Yani artan sadece DNA miktarı, cevabımız B.
Bir kurbağanın dil hücresindeki mitoz sırasında aşağıda verilen olaylar meydana gelmektedir diyor. Buna göre X ve Y olaylarının gerçekleştiği evreler hangisidir? X, İ ipliklerinin oluşması diyor. Hangi evrede İ ipliklerimiz oluşuyordu? Biliyoruz ki profazda. Y, sentromer bölgesindeki proteinlerin çözülmesi. Sentromerdeki proteinlerin çözülmesi demek arkadaşlar, sentromerin artık ayrışması, sentromerin de ayrılması ve dolayısıyla kardeş kromatitlerin ayrılması, yani anafaz. Bundan dolayı cevabımız profaz, anafaz yani A oluyor. Hücre döngüsü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. 1. Aynı canlının farklı dokularında süresi değişebilir. Evet, doğru. Daha uzun, daha kısa olabilir. En uzun evresi interfazdır. Evet, bayağı uzun süren bir interfazdan sonra bölünmeler başlıyor. İnterfazla mitoz olmak üzere iki kısımdan oluşur. Arkadaşlar bunu doğru kabul edemeyiz. Çünkü hücre döngüsü interfaz ve mitotik evreden oluşuyor. Mitotik evrenin bir kısmı mitoz, bir kısmı sitokinez. Mitoz şurada kaldığı için bunu kabul edemiyoruz. Bizim baskımızda bir sorun olmuş. E şıkkı gözüküyor cevap anahtarında ama doğru cevabımız C. Hücre döngüsündeki bir hücrenin interfazının G2 evresindeki kromozom sayısı ve DNA miktarı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar, interfazın G2 evresinde, yani replikasyondan sonra kromozom sayısı 4A, ki kromozom sayısı değişmiyordu. DNA miktarı 2B olmuş. Demek ki normalde ya da başlangıçta DNA miktarı B'ymiş. Şimdi <clears throat> profazda kromozom sayısı değişmiyor, doğru. Ama DNA miktarı da değişmiyor. Yine DNA miktarımız 2B olacak. Değişikliği gerektirecek herhangi bir durum yok. Yani X'imiz 2B. Anafazda kromozom sayısı geçici olarak 2 katına çıktığına göre 4A'dan kaç A'ya çıkacak? 8A'ya arkadaşlar. 2B'ye 8A cevabımız B. Gelişmiş bir bitkinin meristem hücresi ile insan epitel hücresinin mitozu ile ilgili özelliklerinden hangileri farklı olabilir diyor arkadaşlar. Bir, iğ ipliğinin oluşması, biliyoruz ki bitkilerde de hayvanlarda da mitoz bölünme geçiren hücrelerde iğ ipliği oluşmak zorundadır. Yani bir farklılık yoktur. Farklı olabilir demiş, şöyle yapalım, olamaz. İğ ipliğinin organize edildiği yer. Biliyoruz ki arkadaşlar hayvan hücrelerinde sentrozom tarafından iğ iplikleri organize edilirken Bitki hücrelerinde ise sentrozom olmadığı için mikrotübül organize edici bölge denilen bir yer tarafından organize ediliyor. Bu yüzden ikisi arasında farklılık var. Sitoplazmanın bölünme şekli hayvanlarda dıştan içe boğumlanma şeklinde, bitki hücrelerinde ise biliyoruz ki ara plak, ara lamel oluşumlu olduğu için farklılık gösterebilir. Cevabımız 2, 3, E. Aşağıdaki şekilde bir hayvan hücresinin mitozuna ait evreler verilmiştir. Bu evrelerin gerçekleşme sırası nasıldır diyor arkadaşlar. İlk görselimizde bakıyoruz, sitokinez gerçekleşmeye başlamış, çekirdek zarları oluşmuş ve artık iğ iplikleri kaybolmuş. Demek ki telofaz evresinde. İkinci görselde kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyor, anafaz. Burada kromozomlar tek sıra halinde ekvatoral düzlemde dizilmiş, metafaz. Burada ise daha henüz bölünme yeni başlayacak. Sentrozomlar eşlenmiş, ayrılıyor, iğ ipliklerini organize ediyorlar. Demek ki profaz. Sıralamamız nasıl olacak? Profaz, şöyle yazayım, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde 4, 3, 2, 1, yani cevabımız. Hücre döngüsü sırasında DNA miktarında değişimin olduğu evreler X, kromozom sayısında değişimin olduğu evreler Y'dir. Hangisine doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi hücre döngüsü sırasında DNA miktarı ne zaman artıyordu? Bir interfaz evresinde S kısmında iki katına çıkıyordu. Bir de arkadaşlar yarıya indiği sitokinez var. İki ayrı hücre oluştuğu zaman ne oluyor? DNA miktarı yarıya iniyor. Önceki katına çıkıp sonra yarıya indiği için de DNA miktarı değişmiyordu. Yani sonuç olarak değişmiyordu. Y için kromozom sayısı ne zaman değişiyor arkadaşlar hücre döngüsü boyunca? Anafazda bir geçici olarak iki katına çıkıyordu. Sonra yine sitokinezde sitoplazma bölünmesiyle yarıya iniyordu. Yani X'imiz interfaz sitokinez, Y ise anafaz sitokinez, yani cevabımız D. Birçok hücrede hücre döngüsü G1, G2, M kontrol noktalarındaki dur ya da devam et sinyalleriyle kontrol edilir. Evet, doğru arkadaşlar. Aşağıdaki olaylardan hangisi mitoz sırasında dur sinyali verilmesine neden olur? Bakın mitoz sırasında diyor. Çünkü G1 ve G2 noktalarındaki kontroller interfazda oluyor. Devam et ve dur sinyalleri interfazda ama M kontrol noktasındaki dur ya da devam et sinyali nerede veriliyor?
Mitozun arkadaşlar metafazında. Çünkü M kontrol noktası orada. Şimdi bakalım. Soru demek istiyor ki hangisi mitozun metafazında dur sinyali verilmesine sebep olur? A. DNA'da hasar bulunması. Eğer DNA'da hasar varsa S yani interfazın S evresinden sonraki G2'de dur sinyali verilir. Yani mitotik evrede değil. Hücrenin yeterli büyüklüğe ulaşmaması yine G1 ve G2 ile alakalı bir sinyaldir bu. Ortamda bölünme için yeterli besinin bulunamaması G1 ve G2 için geçerli. Kromozomların iyi ipliklerine tutunamaması. Eğer tutunamamışsa arkadaşlar metafazın M kontrol noktasında dur sinyali gider. Onun için cevabımız D'dir. Çevre koşullarının uygun olmaması da yine G1 ve G2 kontrol noktaları için geçerlidir. O nedenle cevabımız E. Hücre döngüsüne ait olaylarından hangileri mitotik evreye ait değildir? Şimdi mitotik evre arkadaşlar iki kısımdan oluşuyor biliyoruz. Bir bölünmeye hazırlık interfaz evresi, bir de bölünmelerin olduğu mitotik evre. Mitotik evrede iki kısımdan oluşuyor. Mitoz ve sitokinez. Bir, DNA'nın kendini eşlemesi. Mitotik evrede mi gerçekleşiyor? Hayır, interfazda gerçekleşiyor. İki, sitoplazma bölünmesi. Evet, sitokinez mitotik evrenin içinde gerçekleşiyor. 3, İ ipliklerin kinetokorlara tutunması. Biliyoruz ki mitoz içinde yani mitotik evrede gerçekleşiyor. O yüzden cevabımız yalnız bir yani A oluyor. 2n eşittir 42 kromozomlu kutup porsiyonun bir vücut hücresi mitoz bölümüne geçirmektedir. Bu hücrenin mitozu süresince olaylarından hangileri gerçekleşmez diyor arkadaşlar. Mitoz kaç kısımdan oluşuyordu biliyoruz. 4, profaz, metafaz, anafaz, telofaz. 1. Sentrozomun eşlenmesi. Sentrozomun eşlenmesi mitoz içinde değil, biliyoruz ki interfaz kısmında gerçekleşiyor. Yani değildir. Orta lamel oluşumu hayvan hücresinden bahsettiğimize göre arkadaşlar yine gerçekleşmez. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin kaybolması evet tüm hücrelerin mitozunda gerçekleşiyor. Kromatin ipliklerinin belirgin kromozom halini alması evet yine gerçekleşiyor. Kromozom sayısı n eşittir 21 olan hücrelerin oluşması. 2n eşittir 42 kromozomlu bir hücreden n eşittir 21 kromozomlu hücrelerin oluşması arkadaşlar vücut hücresinde mitoz sırasında gerçekleşmez. Gerçekleşmeyenler 1, 2 ve 5 yani cevabımız D oluyor.
Aşağıda verilen 6 hücreden kaç tanesi diploid bir hücrenin mitozuna ait olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi diploid olabilmesi için çift sayıda kromozom içermesi lazım. Yani homolog kromozomlara sahip olması lazım. Şurada olduğu gibi. Onun için bir kere tek sayıda içerenleri eleyelim. 1, 2, 3 kromozom diploid olamaz. 1, 2, 3, 4, 5 kromozom diploid olamaz. 4 kromozom, 3 kromozom olamaz. 2 kromozom olabilir. Şimdi bunları eledik. Diğerlerine bakalım. 2n eşittir 4 kromozomlu olabilir mi? Olabilir. Mitoz olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü kromozomlar tek sıra halinde dizilmişler. Onun için birinci hücremiz bu. Şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4 kromozomlu bir hücrenin anafazını gösteriyor. Hatta şundan sonra gelen evre, yani bu da olabilir. 2n eşittir 4'ten. Peki bu olabilir mi arkadaşlar? 2n eşittir 2 kromozomlu bir hücrenin anafazı olabilir mi? Evet, olabilir. O zaman 1, 2, 3 tane hücremiz bu sorunun doğru cevabı oluyor. Bir yaranın onarımında toplam 1024 hücre oluşmuştur diyor arkadaşlar. Yani bölünmeler sonucu 1024 hücre oluşmuş. Biz bunu nasıl buluyorduk? 2 üzeri n formülüyle, yani bölünme sayısını veriyordu n ve toplam 1024 hücre oluşmuş. Bu yarayı 4 hücre eşit sayıda bölünerek kapattığına göre bir hücre kaç kez bölünmüştür diyor. Bunu tek bir hücre yapmıyor, 4 hücre yapıyorsa şu şekilde bulmamız lazım arkadaşlar. Buradan 1024'ü 4'e böldüğümüz zaman kaç çıkıyor? 256. 2 üzeri n 56 ise 2'nin n'inci kuvveti 256 ise n de buradan 8 çıkar. Cevabımız C'dir. Mitozun herhangi bir evresinde gerçekleşen olaylar şunlardır. Kromatitleri bir arada tutan sentromerler bölünür. İğ ipliklerine tutunan kromozomlar zıt kutuplara doğru hareket eder. Hücrenin boyu uzar. Arkadaşlar, iğ ipliklerini tutulan kromozomların zıt kutuplara doğru hareket etmesi anafazın biliyoruz ki spesifik özelliği. Bu sırada da kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığı için bunları bir arada tutan sentromerler bölünüyor. Dolayısıyla da hücrenin boyu uzuyor. Yukarıda verilen bilgilere göre ilgili evre için yargılarından hangileri doğrudur diyor.
1. Karyokinezin ikinci evresidir. Evrelerimiz nasıl gidiyordu? Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Yani anafaz üçüncü evredir. Bir yanlış. 2. Kromozom sayısı geçici olarak ilk katına çıkar. Evet, mitozun anafazında kromozom sayısı geçici olarak ilk katına çıkar. Çünkü zıt kutuplara giden kromatitler artık kromozom olarak adlandırılıyor. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru. 3. Eş zamanlı olarak sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Her hücre için bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Bazı kaynaklarda hayvan hücrelerinde sitoplazma bölünmesi anafazla eş zamanlı gerçekleşir ya da anafazla başlar dese de bu cümleyi tamamen doğru alamıyoruz. Bir önceki evre metafazdır. Evet, az önce de saydık. Bir önceki evremiz metafaz. Cevabımız 2 ve 4, 5.